Korkusuz yazarı Ahmet Takan, Devlet Bahçeli'nin sık sık sert sözlerle eleştirdiği Meral Akşener'i aradığını duyurdu. Ahmet Takan, Meral Akşener çok sayıda geçmiş olsun telefonu aldı. Ama öyle bir isimden telefon geldi ki Akşener'e, o da çok hayret etti demesem yalan olur. Meral Akşener'i telefonla geçmiş olsun dileklerini iletmek için arayan İYİ Parti liderine M H P'den kopuş sürecinden beri ağır hakaretler yağdıran Devlet Bahçeli'nin ta kendisiydi. Aralarında hiçbir şey yokmuş gibi Devlet Bahçeli en nazik ses tonuyla geçmiş olsun dileklerini iletti. Sonra Meral Akşener'e karantina sürecinde dikkat etmesi gereken hususları teker teker sıraladı. Bahçeli, Akşener'e faydası olduğuna inandığı doğal ilaçları söyledi ve kullanmasını tavsiye etti. Aman şunlara şunlara mutlaka dikkat et mahiyetinde uyarıları oldu. Bahçeli, Akşener'e ısrarla ıhlamur iç dedi, ifadelerini kullandı. Ayrıca Ahmet Takan, yazısını şöyle sürdürdü. Doğrusunu söylemek gerekirse Meral Akşener ve Devlet Bahçeli arasındaki geçmiş olsun sohbetinin detaylarını dinleyince aklıma şu soru düştü. Acaba Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Covid'e yakalanmış ve de daha önceki rahatsızlıklarında olduğu gibi bu da kamuoyundan saklanmış olabilir mi? Çünkü Devlet Bahçeli tecrübeyi konuşturmuş. Aldığım bu telefon istihbaratını İYİ Parti kaynaklarından kurcalarken, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın karantina sürecinde hiç aksatmadan her gün Meral Akşener'i telefonla arayıp sağlık durumunu sorduğunu öğrendim. Koca bu yakın ilgisinin sebebini de Akşener'e, siz iyileşinceye kadar Sağlık Bakanı olarak bana zimmetlisiniz, diyerek esprili bir şekilde izah etmiş.